Doğamıyorum.
Evet ay bir ben şeyi anlamıyorum. Tankın elinde niye şey vardı?
Yalnız bir dakika, bir dakika. Cigli bir dakika.
Abi bir şey diyeceğim. Elinde sadece tabanca var ya.
Bir dakika, bir dakika. Herkes saygı duysun lütfen. Lütfen, lütfen.
Ben kendimi soracağım şimdi.
Hell yes.
Lütfen.
I got all their albums.
Herkes saygı duyması lazım buna.
Even their new stuff that ain't no good.
Buna saygı duymayan
Neye abi?
Best light show in the business, though.
benim karşıma gelmesin.
Ne?
Neye saygı duymayan abi?
Oo,
Oha, nasıl yaptın bunu?
Lütfen.
Sen nasıl yapıyordun?
Al sana saygı.
Lan! Vallahi dalıyorum, hiç anlamam.
Vandalizm vallahi vandalizm.
Aynen. Allah.
Ya benim gitarım nerede?
Abi.
Lan
Bir dakika
Senin gitarın yok abi.
kapıyı kapat.
beyler bir dakika.
Öldün lan sen.
Öldün oğlum, öldün.
Oğlum yangından kurtarılacak son mal senin.
Buradaki mini game'leri oynuyoruz yalnız.
Abi ben dalıyorum direkt.
Bu ne lan?
Burada da direkt alıyor.
Ağzından bir şeyler çıkıyor, kusuyor falan, bunu iğrenç herif.
Bu arada abi Jigglypuff güzeldir. Oha ne oluyor lan?
Abi Splitter.
Split.
Ninja sword here.
Oha ağzıma sıçtılar.
Benim.
Oğlum Berk niye?
Katana buldum. Biri katanayı.
Ne oluyor lan? O kadar canın niye gidiyor?
Get second. Oo, yeah. Bak nasıl?
Ninja sword here.
Katana'yı al bence.
Abi bende bu arada medkit yok ha.
Katana benim.
Reloading.
Katana benim. Gelin lan.
Ben Berk nasıl duruyorum bak.
Jockey geliyor.
Çift weapon.
Allah.
Molotov.
Görebilir miyim?
Lan mermi almayı unutmuşum ben.
Bak.
Bir dakika, mermi almayı unutmuşum. Lan.
Molotov.
Oha.
Oğlum ne oluyor? Kim attı bunu? Oha!
Okey Allah okey. Adam testereyle dalıyor.
Oğlum kurtardım lan.
Don't you be shooting me.
Ah,
Oğlum çok fena.
Yok böyle bir bahane.
O adamlara cehennem ateşini tattırdınız ya.
bir şey bana zıplıyor, bir şey bana zıplıyor. Bir şey bana zıplıyor.
Çok fena adamlar.
Sana kabaran bir şey var.
Bir şey bana zıplıyor.
Oğlum kabaran.
Bana zıplıyor.
Oo.
Hunter zıplıyor.
Geliyorum, geliyorum, koş koş.
Hunter zıplıyor.
Beyler kaçma tuşu yok.
Allah!
Oha.
Lan silah yok.
Yakalandım.
Abi çok komikti yalnız.
Ben mermi almayı unuttum, bir dakika.
Gelin abi gelin. Nereden gideceğiz? Şuradan herhalde ışık var.
Mermi dur ya, mermi bir dakika. Silah alayım hatta.
Hala mı mermi lan?
Dur.
Allah ben tek başıma kaldım.
Abi bana bir şey lazım.
Tamam ya, kapıyı kapamıyorum.
Can lazım abi.
Bana gitar lazım.
Tamam, gitar mı lazım?
Abi bu arada GameVidz şu anda video oyunu ezdi yani health konusunda.
<laughs> Tier unutmayalım lütfen.
Adamlar bildiğin gitar şeyle testiyle geziyorlar.
Tier'ı unutmuyoruz.
Ben böyle aptal aptal molotof atıyorum. <laughs> Milleti arkadan bıçaklıyorum falan.
Ben abi benim elimde
Bir dakika.
Adam orada Jigglypuff koyuyor.
adam yanıyor lan, orada yanan bir şey var.
Bak ben böyle geziyorum.
Dikkat edin ha.
Bak Berk, görüyor musun?
Ha?
Bak görüyor musun?
Bir dakika beyler, bir dakika. Bu oyunda
O bak çok cool. Vay. Dual wield man.
Bak bak katanamla.
Ama ha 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 ha.
Oğlum o benimdi.
Her şey benim burada.
bir dakika, herkes gelebilir mi?
Oo kestim.
Headshot.
Bir dakika, herkes gelsin. Herkes gelsin.
Oo kestim.
Herkes gelsin.
Herkes gelsin abi.
Herkes gel.
Herkesi baltadan geçir.
Neredesiniz abi?
Takım çalışması istiyorum, tamam mı?
Abi ooo,
Allah charger.
<laughs>
Allah oh.
al sana takım çalışması lan. Hepsini bana mı adamım ya? İkiye bölündüm lan.
Abi işte sana takım çalışması yapıyorlar.
Oğlum o neydi lan? Tankla Witch abi, tankla Witch harbiden karı koca dalıyorlar ya pezevenkler.
Charger abi. İyi aldı götünden.
Bulmuş tabii kaslı kocayı.
Al Berk gel gel, burada şey var abi. Health var.
Ya oğlum olsa ne olur, öldüm aslında sikeyim ya.
Sen rahat ol, ben kurtardım.
Nasıl eğiliyorduk pardon ama?
Eyvallah çok sağ ol abi.
CTRL'le.
CTRL mi? Hangi CTRL? Ben...
Allah oy.
Ben alıyorum abi şuradan.
Hadi takım çalışması, hazır mıyız? Başla.
Şunu da almam lazım. Alamadım.
Takım çalışması.
Hadi.
Oo.
Silah var. Adam akıllı silah var.
Aa, oyun oynuyoruz lan. Oyun oynuyoruz.
Pizza var. Pizza var.
Pizza mı?
Pizza.
Yemem lazım.
Gel.
Hadi hadi.
Aa, sniper.
Bak pizza. Hop kutuyu attım pardon.
Bir dakika.
Bir dakika bundan
Pizza.
kaç puan yapmak lazım nasıl hatırlıyor musun?
Ne? Ben hiç hatırlamıyorum ya.
Oha, pizzayı paramparça ettim.
Bir tek ben mi oynuyorum bunu?
Evet.
Evet dur bakayım oyun oynanıyor mu?
Tabii lan.
Ne oynanıyor mu?
Bundan puan yapınca Mustachio'yu alacağız şimdi.
Ne alacağız?
Bir tane adam var, o çıkacak. Hediye gelirse tabii. Galiba
Pardon, birini vurdum.
öldürdün lan bildiğin.
Ben galiba bütün mavileri öldürüyorum abi.
Çok eğlenceli lan.
Olmadı yok. 500 puan sanırım.
Bir daha deneyelim.
Bir şey geliyor.
Bakayım.
Evet Mustaşı'yı açamak ama Allah.
Allah bana geliyor. Aa, geliyor. Evet.
Öldü.
Oy, oha öldü lan.
750 puanmış. Hadi hazır olun. 750 puan. Lan vurmayın mı?
Ben çok fena vurdum birilerine ama.
<laughs> Hadi 750 puan yapıyoruz.
Güzel 200.
Mavileri vurabiliyor muyuz?
Vur ya, herkesi vur.
Evet.
Abi ne bulursam vur.
360.
Hunter zıplayacak üzerime, ben diğer tarafa geçtim.
Oha, nasıl vuramıyoruz abi?
Lan önüme geçmeyin, vuruyorum sonra.
Oğlum inmiyor lan bazıları. Hileli lan bu.
Aynen abi, inmiyor. Aşağıya vur, aşağıya, kıçına vuracağım. 510 yaptım lan.
Hadi az kaldı hadi.
660.
Hadi.
Aha 1000 oldu.
700 oldu lan.
Sıfırdan sıfırdan döndü.
Oh tamam. Hediyeyi ben alıyorum.
820.
Hediyeyi ben alıyorum.
820'deyiz.
Aa!
Aa, al hediyeyi al.
Lan o ne? Hadi lan.
Hediyeyi.
Oha!
Al hediyeyi verdiler. Öldüm. Al.
Ben kurtaracağım sizi, bomba attım uzağa, şimdi herkes ona gidecek, kaçın.
Hediye al hediye.
Adam kusuyor lan, adam kusuyor.
Sürpriz.
Heh. Şimdi ben...
Oha! Oha, cesetler var ya.
Splitter var, dikkat edin. Köşede splitter var.
Hediyeyi kim aldı?
Ne hediyesi oğlum? Taşak mı geçiyorum ben?
<laughs> Hediye burada. Nereye gitti? Ha burada. Ha aldım bak.
Ne o?
<laughs>
Ne?
Ne?
Aa ver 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 ben taşıyayım.
Ah.
Ne o, ne o, ne o?
Allah aşkına ben taşıyayım.
Ama oyunun sonuna kadar taşıman lazım.
Taşırım, sen rahat ol ya.
<laughs> O bizim görevimiz.
Allah Allah!
<laughs> Ne güzel taşıdın abi.
Abi ben geliyorum.
Adama bak orada hazırlıyor ya.
Bu ne lan, birinin arkandan duman çıktı.
Abi seni bak şu anda <laughs> havada tutuyorum.
Oğlum beni kaldırsana lan.
<laughs> Ben kaldırırım
Aa.
Dur lan, kurtaramıyorum.
ya. Ben kurtarıyorum.
Smoker var bir yerde.
Al first aid bekleyin. First aid yapalım lan, gitmeyin.
Bu arada 14 canım var ha.
Lan ayıp ayıp, elim kolum koptu. Bunun da dili uzun şey gibi. Bağırma lan,
Oh.
Pabuç gibi miydi abi?
bağırma bağırma.
Oha, witch mi o?
Ha, bayağı witch.
Hayır.
Biri birini yalıyor.
Allah.
Beni yalıyordu abi.
Seni ya zaten.
Abi şu heykeli tutun abi. En önemli şey muhafaza etmemiz lazım.
Abi şu şey heykeli alın, evet. O kadar kastık, heykeli alalım.
Abi ne yağmur başladı ya. Her oyunda yağmur başlıyor. Lanet olsun böyle.
Al Berk.
Adrenaline shot here.
Ben mi taşıyayım?
Eyvallah.
Ben taşıyorum.
Ben beleştim abi. Kendime çalışıyorum ben.
Aynen abi o görev senin abi.
Nereye gidiyoruz abi?
Kılıç kuşanındır emmi yani.
Ben kendime.
Yine vuracaktım abi.
Ha buradan. Allah Spitter. Kestim vallahi boynundan kestim.
Adam direkt daldı yalnız.
Biz kaldık burada.
Oo benzin benzin.
Acımadım yani.
Size atıyorum, tutun.
Oha.
Buradan buradan.
Hop yakaladım.
<laughs> Aha, havada tuttu.
I got the first aid.
Şahitlerin var mı? Eks alan var mı?
Yakala.
O bir dakika. Aa.
Atamadım bile.
Aha melee weapon. Oh yes.
Bak burada yanan adam var, onu atayım. Nerede? Yanıyor lan hala burada galiba. Witch nerede? Witch'e atayım. Ah.
Ha kafasına.
Get Molotov var.
Pompalı yok.
Bende düt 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 bombası var.
Düt düt düt.
Asiktir bitch. Asiktir bitch.
Grenade launcher isteyen var mı?
Ben aradığım
Grenade launcher up here.
Grenade launcher isteyen var
shotgun'ı buldum.
Witch.
mı?
Nerede Witch?
Witch'i atalım. Witch'i atalım.
Hugo!
Ver bana grenade launcher.
Aha gitar gitar.
Gel burada.
Vallahi gitar.
Bana ver.
Grenade launcher up here. Grenade launcher.
Grenade launcher'da lütfen Witch'e sıkabilir miyiz?
Witch'e bomba atarsam ölür mü?
Goddamn.
Grenade
Yakalım Witch'i.
Grenade launcher.
Bir tane.
launcher alırsanız.
Grenade launcher up here.
Grenade launcher atabilir mi biri?
Goddamn.
Bana medkit
Grenade launcher.
Alsanız abi.
Grenade launcher.
basabilecek var mı?
Nerede abi?
Tolga bana can basabilir misin?
Benim basarım, gel gel, benim olduğum yere gelin.
Goddamn.
Ha, ben aldım.
Grenade launcher.
Ben basıyorum abi. Witch'i biri uyandırsın, sıkacağım direkt.
All right. Hang on.
Bir dakika bir dakika.
Molotov istiyorum.
Aa, Hunter geliyor, Hunter geliyor, Hunter geliyor, Hunter geliyor.
Ben molotof atacağım abi Witch'e. Ben Witch'e molotof atacağım.
Ya.
Cut on Ellis.
Rahat ol Sinan. Kurtaracağım.
O bayağı kurtardım. Hunter'dan daha çok.
O siktir Witch'i uyandırdım.
Oğlum Witch'i niye o kadar uyandırıyorsun?
Bu ne? Bu ne? Bu ne lan?
Oğlum ne oluyor?
Vallahi beni kaldıran
Geçemiyoruz ki, biz kaldık burada.
Ain't got time for this.
kişi Hunter'ın bana yaptığı damage'dan daha çok damage yaptı bana.
Get up.
Ben. Al abi. Şey alabilir miyim biri?
Fire in the hole.
Abi heykeli alsın. Ben alıyorum.
Dur dur, yine kutu var lan. Bir dakika, kutu var.
Pipe bomb var lan. Pipe bomba aldım.
Lan!
Lan ateş yayılıyor.
<laughs> Ben daha yeni can bastım sana ya.
<laughs>
<laughs> Harbiden. Dur abi bundan bir şey olmaz abi. Beni korur bu.
Ben bencilim abi. Bir daha kimseye can basmıyorum.
Noel Baba'nın nur suratı atıyorum abi.
Abi Noel Baba'yı alın Allah aşkına, alın ya.
<laughs> Bu adam oldu.
Onsuz bitirmeyeceğiz abi.
Oha oğlum alamayacağımız bir yere atıyorum. Kurtuluruz bu sorumluluktan.
Hayır, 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 hayır.
Hayır. Hayır hayır. Hayır.
<laughs>
Abi arkaya atladı. Noel Baba.
Ya gitti ya. Arkanda gitarla gidiyorsun.
Abi
Bak bir gitarı arkana al bak.
We got guns.
Batu bir şuna baksana, bir gitarı arkana alsana bak. <laughs> Çok güzel duruyor.
Aa, health pack buldum. Berk gel.
Nerede?
ben ne alayım?
Yalayıcı nerede? Allah Allah!
Allah!
Got it.
Boomer! Koruyun beni.
Yalayıcı yalıyor belki yine.
Oha oha oha. Al bomba al pipe grenade.
Reloading.
Berk gel yanıma. Gel yanıma.
Bum.
Geldim.
Sinan'a lazım ya.
Sana lazım oğlum. Senin canın yok.
Sana lazım. Evet.
Hayır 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 hayır.
Girl, you got to learn to shoot.
Of Tolga'yı öldürdüm resmen orada.
Yürü yürü yürü. Hadi ikinci checkpoint'e gitmemiz lazım. Öleceğiz yoksa.
Aynen abi. Ne kadar kaldı?
Molotov dedi.
Ah!
Atıyorum. Önümüzü açacağım. Bekleyin.
Abi ben gitarla dalıyorum.
Bu ne abi, hiçbir şey gözükmüyor ya. Bu arada böyle değildi.
Oha gitarla kapısını parçaladım.
Reloading.
Ya, yağmur yağdığı için
Pardon.
Bana geçirdin abi.
öyle galiba.
Ha ateşin.
Soldan.
Oo. Oo, dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Siyah beyaz geçiyor orada.
Soldan.
Pardon.
Soldan soldan soldan.
Bir dakika beyler. Bir dakika. Boyum uyuyor mu? Boyum uygun mu?
Ben ölüyorum burada. Ben ölüyorum burada.
Ben kısayım galiba.
Ben kısayım galiba. Ben de kısayım ben.
Sinan ben sana cam basayım gel.
Bir dakika.
Abi ben biniyorum.
Ya basamam çünkü.
Ya şey bitsin öyle. Wave bitsin. Batu sen ne yapıyorsun?
Düt. Düt.
<laughs>
Allah! Oğlum palyaço çektiniz.
Ben ne yapıyorum? Gel gel biz eğleniyoruz burada.
Abi Kidiland'ı bulduk ya. Daha ne abi? Düt düt ya.
Düt düt düt.
<laughs> Düt düt.
Reloading.
Ay ay.
Aa zombi. Adam kaçıyor lan kestiğimi görünce.
Of çok fena oldu.
Dedi abo manyak lan bu dedi.
Oğlum bir şey diyeceğim ben şimdi buradan solo atacağım abi. Dıp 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 dıp
Çarıyor mu lan?
Lan bana vuruyordun az daha.
dıp. Nasıl götle anın yere.
<laughs>
Çalacağım mı?
Search it up.
Abi geçen yine
Sonra demeyin yani.
Witch
izledim onu.
Çalamıyorsun sen nesin ama.
çıkarsa kafayı yerim. Witch çıkarsa kafayı yerim.
Dur abi ben şimdi gitarla şov yapayım mı? Gel Batu gel.
Abi Witch çıkacak bundan. Witch çıkacak bundan.
Bak.
Civciv çıkacak, bit çıkacak.
Neredesin?
Witch çıkacak bundan.
Abi geliyorum. Uy kendimden geçin lan.
Evet bit çıkacak.
Al işte pipe bomb çıktı çıka çıka. Neyse iyi.
O.
Bende beyzbol sopası. Aa,
Allah siktir.
Adam. <laughs>
Adam öldü.
Bende beyzbol sopası var, isteyen var.
Oha.
Lan yanıyorum bir de ya.
Oğlum kim molotof attı lan? Allah.
Oğlum.
Ya hay Allah'ım ya.
Grabbing some first aid.
Ne oldu ki?
Beni kurtarana ben.
Oğlum Sinan'ı geride mi bıraktık? Sinan dur bekle.
Hay hay.
Sinan sana can basayım.
Ben ölüyorum, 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 ölüyorum. İmdat. Lan ben ha.
Sinan.
Eyvallah. Bak bir Berk bana can basıyor zaten.
Ha.
Oo Scar var.
Gerisi beni kaldırırken vuruyor zaten.
Scar akar ya.
Eyvallah.
<laughs> Ben abi sniper alıyorum o yüzden.
Ben beyzbol sopasıyla dalıyorum.
Ne alaka lan?
Vay, biri beni kaldırırken öldürdü zaten az önce.
Sniper uzun. Oğlum bir şey diyeceğim. Nereden gidiyoruz?
Buradan.
Aa gelin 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 mermi bulun
Ben yolumu bulamıyorum.
Witch mi?
size.
Aa tüp şişe buldum. Tüp gaz buldum. Tüp gaz buldum.
Gelin abi gelin.
Aygaz. De ne de de de.
Ya, yanar yanar mermi, yanar döner mermi buldum.
Yes.
Bekleyin abi beni.
Lan ne yapıyorsun?
Beyler bakın şuna.
Abi şu yanar döner mermileri alabilir miyim?
Hayır hayır tüp patlayacak.
Oo! Oh!
Oha, önümde sen olmasaydın bana geliyordu ha.
Duvarla birleştim abi ben.
Oh pardon hepsi benim.
Lan üstten niye iniyorlar bunların? Ayakları kırılmıyor mu?
Oğlum ben yanıyorum lan.
Reloading.
Lan git.
Ya pardon Sinan.
Önemli değil. Ben de seni vurdum zaten biraz yanlışlıkla.
Lan neredesin?
Oo ben Tolga'ya 3 mermiyi iyi sıktım yani. Hepsi kafasınaydı.
Oo. Oo.
Oh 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 içti.
Bir dakika bir şeyler yapalım.
Arkandan.
Ha geldi.
Reloading.
Ha bunu alın. Alev mermisi alacağım. Bir dakika dur.
Al oğlum onu al ya.
Nerede alev mermisi?
Bitti bitti.
Orada ortaya koy.
Bitti galiba ya.
Hayır, herkesin aldı.
Bitirmişler abi.
Ben böyle savaşacağım.
Ha benim sniper'ım alev mermisi de.
Lan. Lan git.
Aa achievement açtım.
Lan.
Ben şu ateş bitsin, ben öyle çıkacağım. Vallahi Berk duvardan tırmandın ha, merdivenden tırmanmadın.
Ateş bitti ya.
Aynen abi.
Haydi beyler.
Ah keşke DayZ'de de yapılabilse o.
Oo.
Bunu da ağzından çıkıyor.
Allah Allah yandım.
Çok.
Allah bu metle kustu üzerime.
Bir dakika merdiven.
Abi şu anda ne oluyor?
Abi ben ölüyorum galiba.
Ya aşağı düşüyorsun.
Ben ölüyorum galiba. Pipe bomb, pipe bomb, pipe'a gidin, pipe'a gidin.
Abi gitarım için beni koruyun.
Gitarın için zaten başka. KS KS.
KS'nin böylesi ayıp, vallahi ayıp.
Pipe bomb, pipe bomb, pipe bomb. Alın pipe bomb'a koydum gerizekalı. Aşağıya attım pipe bomb'u.
Aa! Düşüyorum.
Gelin gelin, Allah nasıl düştün lan sen oradan?
Kaydıraktan beyler, kaydıraktan. Kaydıraktan.
Hadi dördümüz de aynı yere, hadi bakalım.
Kaydıraktan. Kaydıraktan. Hadi herkes farklı. Ulan!
Aa ya.
Yeah!
Ben ölüyorum.
Kaydıraktan.
Oğlum ben aşağı indim.
Hadi ova. Ova. Ova.
Ters gitmeyin lan.
Sana pain pills vereyim mi?
Yok bende var ben.
Batu.
Bana ver bana. Abi beni heal'lesenize ayıp lan.
Verdim galiba.
Tolga ayıp.
Ha?
Bak.
Bak var
Kendime mi verdim?
Ayıp.
burada. Çabuk koş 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 koş. Sinan hayır.
Ben heal'leyeceğim, gel.
Batu alsana şu pili koysana, pili kullan.
<laughs>
Oğlum witch geldi.
Yok abi direkt heal var.
Witch geldi.
Witch geldi oha.
Çok normal bir şey, witch geldi.
Nereden gideceğiz? Buradan buradan buradan.
Şu yukarıdan ya. Yukarı.
Molotov var.
Ya gel yukarıdan. Yukarıda oh medikitler falan filan.
Abi.
Oh mis gibi. Gelmeyin lan buraya. Hayır hayır benim hepsi. Lan söylemeyeceğim bir daha.
Lan!
Biri anırıyor. Tank var yalnız.
O mermi de aldım.
Bir dakika tank var.
Dur abi ne alayım?
Tank var.
Evet tank varmış gibi bir his var bence de.
Ya da Charger'ın sesi o. Charger'mış.
Get pipe bomb diyor.
Charger. Charger. Altta çıkıyor yukarıya.
Hayır tankmış.
Öldü. Mal.
Nereden gidiyoruz abi?
Oo!
Oha! <laughs> Daha uzaktan gördüm onu.
Al ben atıyorum abi.
Ben mekanıma girdim.
Gidin oraya. Oo izleyin izleyin manzarayı izleyin.
Ben göremiyorum. Önüm arkam sobe oldu.
Ben hala tank sesi duyuyorum yalnız. Bir anır banır duruyor tank.
Benim önüm arkam Allah Allah.
Oha oha oha.
Ha
Oo tank
Gitar aldı.
tank varmış lan.
gitarla doluyor, gitarla doluyor.
<laughs> Gitar.
Oo tank mı lan o?
<laughs> Rockstar abi, herif tam rockstar. Abi Tolga biz ikimiz ama.
Oğlum tankla beraber ne yapıyorsunuz lan?
Biz Batu'yla buradan izliyoruz.
Abi nasıl bir şey bu?
Biz rahatız ya.
Oh be. Aa, gitar al abi.
Olay gitarda yani. Ben şu gitarı alayım bari.
Abi aynen gitar abi, tank öldü gitara bir şey olmadı abi.
Ne biçim oyun lan bu?
Ben gitarı aldım.
<laughs>
Adam tam gitar hero'ydu yalnız abi, ona da dikkat edin.
Yemin ediyorum bu oyun böyle değildi.
Ben de beyzbol sopasıyla dolaşıyorum.
Bizim zamanımızda böyle değildi bu oyun.
Oha burada oha.
Turn on the power. Nerede power? Oo burayı biliyorum. Gelin abi.
Evet direkt koşacağız ha.
Evet direkt koşacaksın abi. Gel Berk nerede?
Haydi
Geldim
Berk gel
bakalım.
abi.
koş. Koş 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 koş.
Aa, lan kim vuruyor?
Lan açıkçası lan sıkıştım.
Oğlum sıkıştım lan.
Geliyorlar.
Koş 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 koş.
Geliyor.
O siktir. Oha.
Oha.
Molotof atıyorum. Koşun koşun koşun.
Ha, ya niye bana attın pardon ama ben yanıyorum.
Oğlum ya.
Ya bir şey olmaz, koşun siz.
<laughs> Oh bu met bu met. Ha kustu gerizekalı.
Oğlum kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum.
Mehmet'i öldürdüm.
Kaçamıyorum. Tepeden tuttu beni.
Lan. Berk.
Aa, Tolga Charger geliyor sana.
Geliyorum ben.
Oğlum öldüm lan.
Tolga Charger geliyor, kaç.
Geliyorum.
Kurtaracağım lan seni.
Oh be oh be oh be. 73 canım kaldı, lanet olsun.
<laughs> Ben direkt kaçtım gene.
Hold up. Healing.
Oha abi taşaklarını sıkıyorum hala ölmüyor. Batu help me.
Ay.
That's what I'm talking about.
Batu help me please.
Charger Allah. Lan Charger benim.
Get your asses in
Kalk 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 kalk, hızlı
Heh, oh.
here.
çık, hızlı kalk, hızlı kalk, gel ben. Hızlı gel.
Kapı.
Al şunu.
Ben buraya sıkıştım. Yardım edin.
Ne abi?
Heh, bir dakika, neredesiniz hepiniz?
Oh eyvallah. Hiçbir işe yaramadı lan.
Biz geriden geliyoruz.
Ben abi gitarımı aldım geliyorum.
Ben de gitar aldım.
Come on, people. Come on. Get in here.
Oğlum bir şey diyeceğim. Shutdown'da carousel diyordu da biz yapmadık ya.
Harbiden ha. Kapatalım oğlum şunu. Ben kapatıyorum.
Abi dur ya. Safe room abi. Safe room'a gir.
Dur dur,
Safe room nerede?
Ain't got no time for this shit.
ben karuseli kapatıyorum.
Get in here.
Kapadım.
Reloading.
Ya ben bizim çıktığımız yere düşmüşüm geri.
Neredesin?
Aynen aynen abi şu anda safe room'da takılıyoruz.
Oradan geri geliyorum. Ben yalnız bir smoker var,
Geri gel.
Ben cam basıyorum abi kendime.
beni alırsa sıçacağım.
Kendime cam basıyorum abi.
Reloading.
Bir smoker var, beni aldığı anda sıçacağım.
Evet ben görüyorum ya, ben senin yanındayım.
Ama adamları da bırakalım bir tane abi. Berk biz sömürdük ya orayı.
Gel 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 gel.
Hadi abi gelseniz içeriye.
Oğlum Sinan'ı eşlik ediyoruz. Herif ölecek yoksa.
Oo ben Batu ile beraber kalplerin içinden geçiyoruz.
Oo, açın lan kapıyı.
Lan.
Sinan dışarıda kaldı.
Lan.
<laughs>
Medpack, Medpack, son Medpack'i ben aldım.
<laughs> Lan. Lan.
Oo, 4 kişi bitirdik.
Var ya dışarıda katliam vardı yani.
Ay! Ay.
Of. O yine en az ben yapmışım, vay be.
Sen biraz fazla az yazmış.
<laughs> Silah ama sen bayağı az oluyorsun abi.
<laughs>
Abi yalnız ben sonuncu değilsem bir sıkıntı vardır abi.
Ay birinciyle oynarım. Ay.
Batu'yu bile geçtiysen.
<laughs>
Abi tank sizin odadaydı. Biz Sinan'ı dışarıdan izledik çünkü.
Abi gitarla daldım ya.
Abi benim şeyim duruyor mu hala ya acaba?